Herkese merhaba. Bugün birlikte pratik bir krem karamel hazırlayacağız ama çikolatalı olacak. Hemen yapımına geçelim. Karamel kısmı için bir sos tenceresine beş yemek kaşığı kadar toz şekerimiz var, onu alıyoruz. Tencerenin tabanına tüm şekeri yayıyoruz. Şekerler yanlardan erimeye başlayana kadar bir daha hiç dokunmuyoruz şekere. Bu arada ocağımızın altı da mutlaka kısık olmalı. Evet, yanlardan erimeye başladı şeker. Artık karıştırabiliriz. Böylece her yer eşit şekilde karamelize olacaktır. Evet, şeker tamamen eriyene kadar karıştırarak pişiriyoruz. Evet, tamamen eridi şeker. Ve istediğimiz karamel rengini de elde ettik. Rengi koyu olursa acılaşmalar başlayacaktır. Bu da tatlımızın tadını bozar. Evet, hazırladığımız karamelleri soğumadan kaselerin tabanlarına paylaştırıyoruz. Tabanlarını kaplamalı mutlaka. Sonrasında da soğumaları için bir kenara alıyoruz kaseleri. Donmalı karamel kısım. Evet, muhallebimize geçelim. Muhallebimiz için bir litre sütümüz var. iki yüz mililitrelik bardakla yarım su bardağı şeker ilave ettim. iki yemek kaşığı dolu dolu nişasta, buğday ya da mısır nişastası kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı dolusu da un ekliyorum. Bir adet de yumurtamız var. Şu an ocağın altı açık değil. Tüm malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra açacağız. Evet, tüm malzeme karıştı. Artık ocağımızı açabiliriz. Yine sürekli karıştırarak kaynayıp kıvam alana kadar pişiriyoruz muhallebiyi. Evet, kaynadı. Kaynadıktan sonra birkaç dakika daha pişirdim. Tam kıvamını aldı. Tekrar ocağı kapatıyoruz. Bir paket vanilyamız var. seksen gram kadar da bitter çikolata ekledim ben. Daha yoğun bir tat isterseniz biraz daha artırabilirsiniz çikolata miktarını. Evet, çikolatayı karıştırarak erittik. Şimdi karamelimiz de dondu. Kuplarımıza hazırladığımız muhallebiyi paylaştırıyoruz.
Kuplara paylaştırdıktan sonra en az bir dört beş saat buzdolabında beklemesi gerekiyor karamelin tamamen erimesi için. Ama bir gece bekletirseniz daha iyi bir sonuç alacaksınızdır. Tamamen eriyecektir karamel. Evet, bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Evet, bir gece bekledi. Şimdi servis yapacağımız kaba ters çevirebiliriz. Kasenin yan kısmına şöyle hafifçe dokunursanız çok rahat bir şekilde çıkacaktır zaten kabından. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.